Ne?
Kimi aldın diyor.
Aldım bir tane.
Söyle ona göre almak.
<laughs> Sofraya gelince görürsün.
<laughs>
<laughs>
Seçiyorum o zaman anlamı.
Ya seç ya.
Adı ne?
<laughs> Unuttum.
Irsi özelliği ne?
Şey var, tek mum.
Amına koyayım.
Ne oldu ya?
Sırp mı?
Sırp bakmadım da 24 yaşındaydı.
Baktığım hiçbirine uymuyor. Ne aldın acaba? <laughs> Müslüman mı?
Hayır. <laughs> Müslüman oğlum, bu ne bu ya?
Hadi eledik.
Allah Allah.
Eledik, eledik.
<laughs>
<laughs> Şey var, indiriyorlar böyle.
He, ondan <laughs> koy söyle bakayım başka.
Askeriye mi gitmiş, öğrenmiş yoksa Midas'ın dokunuşu mu? Ne diyorsun?
<laughs> Diplomasi.
Ha, tamam ya, kafa rahat o zaman.
Kafan rahat o zaman.
Ya bunun eğitimi düşük ya. Ben öğrenim gittim. Öbürünün öğrenim yüksek. Ama 2 puan idare için de o alınmaz ya, uğraşılmaz. Akılcı abi de öbürkü. Öbürkü de onurlu dal kavuk. Akılcıyı aldım. Cebime koydum.
<laughs> Bak cebine koy bak.
Kaleye hastaneyle şey yapayım mı?
Bu Darülecezeler mi?
He.
Onlar güzel olabilir bu arada. Çünkü bu salgın benim kafamı yedirir.
Ne zaman geleceği belli olmaz.
<laughs> Ben kafamı yiyeceğim. Ben kafayı yiyeceğim. Ben malım.
<laughs>
<laughs> Ya bir kızım oldu ya. Zeki özelliği var da. Erkek olsa da çok iyi olacak. Şimdi erkek çocuk gelecek senin gibi embesil.
Yani gelmesin daha iyi bence.
<laughs> Dur bakalım Yunus seninki nasıl gelecek.
Bilmiyorum ben, gelecek şimdi de ne zaman <laughs> 6 aydır 7 aydır şey var.
Hadi bakalım bekliyoruz. <laughs> O gelir o gelir o.
En az 2 ay, en az 2 ay var. La çocuğumuzun adını benim adımla aynı koymak istiyor.
Çocuklar var orada.
Olur.
Koy ne olacak?
Oğlum şimdi çabuk anlayan var.
Ay alımlı oldu.
Oğlum alımlı oldu, ben anladım.
O nasıl oldu lan o?
Çekinikken yine embesildeki gibi muhtemelen.
Geri <laughs> kanka bu çekinikken değil. Ben burada farklı bir şey ararım şimdi. Kusura kalmazsan.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Benim topraklarımda şu an savaşılıyor. Hiç tasvip ettiğim bir şey yok.
Hiç mi?
Değil. Ben konuşamam. Hiç ben şu
<laughs> İşte, oğlum orada şey yok, bina yok. Ormanda savaşmışlar. Boş alan ya, bir şey yok, bir şey yok.
Olmaz. Ben paramı alırım. <laughs> O kadar kullanıyorlar bak.
Tazminatımı alırım ben şimdi. Sen bana bir arzu halde bulunsana para vereninden.
Nasıl yapacağım onu?
Bilmiyorum hani bazı vasallar geliyor para veriyor yani. Arzu halde bulunurken. Sen de o şekil mi, o şekil mi, o şekil mi yapsın?
Bu herhalde. Bir deneyeyim bunu.
Dene bakayım.
Abi bitti la bu da. Tamam kafa rahat.
Bir para ver ya. Bir para lazım, para ver.
Benim geliş o geliş.
Hop geldi. Ya amına koyayım, bana para kaybettirdin ya. <laughs>
<laughs> Benim ne benim ne bileyim.
Ya al ya. Al 70 para istiyorsun. Ay amına soktum Yunus ya. <laughs> Ya iki tane kızım oldu.
Oh enayi tokatlar.
<laughs> Ya çocuk.
<laughs>
Bu kim lan? Bu ne lan? Örgütleşme var Yunus.
Ne örgütü var ben bilmiyorum.
Amına koyayım bir dakika. Aha. <laughs> Yunus. Amına lan yanlış şeyi seçtim.
Durdurdum.
Yanlış şeyi seçtim. Yanlışlıkla amına koyayım hayır. Yanlışlıkla alttakini seçecek. Boyun eğmeyeceğim seçecektim. Üsttekini seçtim ya. Aa! Aha. Boyun eğmeyeceğim. Şöyle bir durduralım Yunus bir. Bekle bekle. Kaç kişiler? 11.000 kişiler. Benim asker sayım 1000'e düştü.
Size savaşınızda başarılar diliyorum. Ben kaçar. Hadi Allah'a ısmarladık.
Dur bekle. Bekle bekle bir dakika bir dakika. Ben çözeceğim dur. Bir sade Bizans etmez. Ben İngiltere ile de ittifak kuracağım galiba. Bir bakayım mevcut kim var? Bohemia düklüyor. Bohemyalıları çağırayım bari, yapacak başka bir şeyim yok. Gelmeyin. Gelme gelme. 2000 kişi gelme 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 gelme. <laughs> Gelme gelme gelme. Geliyorlar geliyorlar gelme gelme.
<laughs>
Hey, ananı. Bizans nerede? Bizans nerede? Hay amına koyayım. <laughs>
Ali Roman'ı mı çağırdın sen?
Ali Roman'ı çağırmadım. Bohemia'yı da dövecekler. Ay. Bizans sakın girmesin. Bizans'ın girmemesi lazım. Yukarı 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 yukarı. Bizans yukarı, Bizans yukarı. Bohemyalılar da geliyor. Toplan toplan toplan. Toplan a. Am am ay ay. Ay. Ay sikeyim gene yetmedi. <laughs> Yalnız ben tahtı bırakıyorum. <laughs> Ya amına koyayım ya.